Yukarıdaki Kızılderili atasözü ile farklı doğrultuda olan atasözü aşağıdakilerden hangisidir? Yükün dürüstlükse gücün düşer belki ama başın düşmez. Burada önemli olan husus nedir? Dürüst olmak, doğru kişi olmak. O zaman bize bunu öğütleyecek normal şartlarda. Ama farklı dediği için bunun dışında bir şey öğütlemesi lazım. Baca eğri de olsa dumanı doğru çıkar. Burada doğrunun üzerine yoğunlaşmış. Doğruyu yüceltmiş yani. Diyor ki yani bir kişi eğer kendisi doğru dürüst bir insansa çevresindekiler onu kötülüğe sevk edemez. O yüzden bu yukarıdaki söz ile doğru orantılı. Doğru söz yemin istemez. Burada da yine doğruyu yüceltiyor. Açık anlamlı bir atasözü. Doğru bilinmeyince eğri bilinmez. Burada da yanlışların ortaya çıkması için doğruların da bilinmesi gerekir. Yine doğru ön plana çıkıyor. Ama burada bakınız doğru söyleyenin tepesi delik olur. Yani doğru konuşursunuz ama doğru konuşursanız insanlar tarafından size zarar verilebilir diyor. Aslında doğruyu burada yüceltmiyor. Ne yapıyor? Alçaltıyor. O yüzden sorumuzun doğru yanıtı D seçeneğidir.